Of, tuvaletim geldi. Öğretmene söylesem arkadaşlarımla utanırım. Ne yapsam, ne yapsam? Heh, aklıma bir fikir geldi. Öğretmenim, elim kirlendi de tuvalete gidebilir miyim? Tabii oğlum, çabuk git gel hemen. Dikkat et ama giderken düşme. Of, saniyeleri sayıyorum ya. Bu nasıl bir sıkıcı ders Allah'ım. Hocam, tuvalete gidebilir miyim? Ya oğlum git gel de böyle olmaz yani. Ya bana kalsa bir şey değil ama müdüriyet kızıyor ya, dersek tuvalete göndermeyin diyor. Siz kaçıncı sınıf oldunuz? İlkokul çocuğu musunuz? Teneffüste ihtiyacınızı gidereceksiniz. Allah'ım ya Rabbim ya. Nedense şu tuvalet alışkanlığını size bir türlü kazandıramadım. Çocuklar, bu böyle olmaz. Siz ortaokul öğrencisisiniz. Neyse, isim fiile geri dönersek anladık değil mi burayı? Hocam, dersi böldüğüm için özür dilerim. Mesanemde oluşan baskının artık vücudumu ele geçirdiğini ve hareketlerimin yavaşladığını hissediyorum. Rica etsem tuvalete gidebilir miyim? Hayır oğlum, gidemezsin. Kaç yaşına gelmişsin, tutamıyor musun? Teneffüste yapacaksınız böyle işleri. Ayşe, kızım, yüzünü solgun gördüm sanki. Hadi git bir elini yüzünü yıka gel. Ayça, arkadaşına eşlik et. Tuğçe, sen de yanlarına git. Biz de dersimize devam edelim. Hocam ben de bir iki dakika. Hayır çocuğum. Otur yerine. Dersi sabote etme. Gidemezsin. Hocam ben tuvalete gidiyorum artık. Ama artık yeter. Numaranı ver bakayım. Ya çocuğum ne yaptın ya? Kaç yaşındasın? Yapılır mı bu? İzin isteseydim vermez miydim sana? Git gel hadi. Tüh.